Evet kıymetli kardeşlerim, bugün sizler için tarla sürmenin püf noktaları nelerdir, pulluk ayarları nelerdir, bunları anlatacağız, bunları konuşacağız. Pulluğumu taktım. Üçlü sekizli pulluk. Tarlamıza gidiyoruz. Detaylı anlatımı orada gerçekleştireceğim. Evet arkadaşlar, sizin için bir test sürüşü yaptım. Evet arkadaşlar, bu ikinci ayarlamam. İki sıra gittim. Şimdi bakalım ikinci ayarlamada nasıl olacak. Üç takviyeyle sürüyorum bu arada. Şimdi hemen vitesimizi atalım. Bakalım nasıl süreceğiz. Pulluğa sekiz numara üçlü Alpler pulluk. Kaynattığım, mesela iş yaptığım ekipmanları göstermek istiyorum. Şu gördükleriniz üç tane var bakın. Bu mesela şamar diyorlar buna. Bir T kaynattım hepsini. Hepsinde bir T var. Buradan gelen toprağı burada bir çizik atıyor. Oradan gelen toprağı orada bir çizik atıyor. Oradan gelen toprağa bir çizik atıyor. Mesela şu gösterdiğim aparat yetersiz kaldı. Bunları yaptım. Aynısından hepsinden üçer tane var.
Yaptım, yetersiz kaldı. Bunu mesela şuralarına da birer bıçak atmam lazım. Çünkü buradan gelen toprağa da bıçak atması lazım. Çiftçi, çiftçi adam usta. Mesela çiftçi adamı geliştirmek için yapılmamış bu ekipmanlar. Hani toprağı sürebilirsin ama günümüz yani iki bin yirmi bir yılındayız. Mesela şuralara birer tane demir kaynatsan böyle bıçaklardan her geldiğinde iki buradan atacak, bir buradan atacak çizgi. Yani toprağı kesecek zaten çiftçi adam bir gece bekletmiyor. Hemen ekip tırmıklaması lazım çünkü toprak sertleşir ve daha çok işte ne bileyim yakıt tasarruf edemezsiniz. Ben yaptım ama ekipmanlara yaptığım aparatlar sayesinde mesela buradan gelen toprağa burada bir çizik atıyor. Pulluk ayarlamanın bir kolay yolu da sayıyorsun baba, buradan on iki tane on iki tane diş bırakıyorsun. on iki tane de buradan bırak, yirmi dört diş. Şuradan da bir beş santim ver. Pulluk ayarlamanın kolay yolu bu.